Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Özgür Özel'in emeklilerle ilgili açıklamaları oldu. Biliyorsunuz dün bazı gelişmeler yaşandı. yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseldi S S K Bağkur emeklisinin maaş zammı. Bunun üzerine de tepkiler halen sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış olduğu açıklamada bugün şunları söyledi. Onu bir aktarayım, üzerine de konuşacağız. Daha sonra da Özgür Özel'in açıklaması var.
Ve Bağkur emeklilerimizin aylıklarının artış oranını memur emeklilerimizle aynı seviyeye yükseltme kararı aldık. Meclisimizin de onayını aldıktan sonra S S K ve Bağkur emeklilerimizin aylıklarında Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle altı aylık artış oranını yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş olarak uygulayacağız.
Tabii bu açıklamanın dışında şöyle bir şey de var. Emeklilerimizden gelen haklı talepler doğrultusunda bakanlarımızı talimatlandırmıştım dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve bu noktada seçime doğru giderken tepkiler sonrası bu adım atıldı. Yani iktidar bu tepkileri bir noktada kaldıramadı. Kaldıramadığı için çünkü çok ciddi bir gündem oluştu. Muhalefet de yüklenince burada bir adım atmak durumunda, bir adım atmak zorunda kaldı. Tabii bunun sonrasındaki aşamaya bakacağız. Sonrasındaki aşamada şu an çoğu kişideki yeni gelen tepki şu: yüzde kırk dokuza yükselttiniz ama benim maaşım hala on bin lira diye düşünüyorlar. Orada da farklı bir tablo olabilir mi? Bunu konuşacağız ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasının yanı sıra Özgür Özel'in de bir açıklaması vardı. Bu aşamada muhalefetin açıklamalar yapması, yüklenmesi, tepki göstermesi önemli. Ee, ama Özgür Özel'in söylemleri birazcık daha bu on bin liraya yönelik, e, on bin liranın asgari ücret olmasına yönelik. Dün bu yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş meselesi gerçekleştikten hemen sonra sosyal medya hesabından şu videoyu paylaştı.
Meclisindeyiz. Şimdi meclis hareketlendi. Bir haber var. Emeklilere yapılan zamda Bağkur ve S S K emeklisine yapılan zam, emekli sandığı emeklisine yapılan zam oranına çıkarılacak. Yani kırk dokuz nokta yirmi beşe çıkacak. yüzde yedi civarında bir artış olacağı öngörülüyor. Ve bu yine bir iyileştirme olarak söyleniyor. Biz diyoruz ki en düşük emekli maaşı on bin lira olmasın, asgari ücret düzeyine çıksın, on yedi bin lira olsun. Onların bu söylediği şey emeklilerin örneğin on bin lira maaş alan bir emekli için dört yüz elli lira zamma karşılık geliyor. Haberleri yok. Bir kilo et dört yüz elli liradan pahalı. Ve yapmaya çalıştıklarını söyledikleri iyileştirme, iyileştirme değil. Sadece bizim gündemde tuttuğumuz ve emeklilerin sahiplendiği tepkiler üzerine şimdi göstermelik bir iyileştirme yapıyorlar. Biz en düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenene kadar, yani en az on yedi bin lira olana kadar konuşmaya devam edeceğiz. Emeklilerin sesini duyurmaya devam edeceğiz.
Evet, bu açıklamalar önemli değerli izleyenler. Çünkü dün e, grup toplantısında konuşup grup toplantısının elli dakikalık bir grup toplantısının yirmi dakikasını emeklilere ayırmıştı Özgür Özel. Bu noktada şimdi anlaşılan o ki on bin lira alanlara yönelik e, bir yüklenme, yani muhalefet tarafından bir yüklenme gerçekleşecek. Şimdi benim de beklediğim, hani yorum aşamasında onu aktarayım sizlere. S S K Bağkur emeklisine on bin liranın üzerinde maaş alan emeklilerin zam oranı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe çıkarıldı ama on bin lira alanların seçim on bin lira alanlara yönelik seçim öncesi bir adım atılabilir. Ama bu adımın ne kadar büyük olacağı e, açıkçası şu anda belirsiz. Yani e, bu adımdan kastımız da şu. Hani çok tepki geliyor. Biz bu tepkiyi dindirmek için ne yapalım? bin lira, iki bin lira, üç bin lira bir oraya bir ekleme yapalım. on bir bin, on iki bin, on üç bin lira neyse konuşulan rakam, bu rakama çıkaralım gibi bir tavırları olabilir değerli izleyenler. Bu açıklamalar, bu söylemler, bu baskılar sürecek. Hem iktidar kanadından açıklamalar gelecek, hem muhalefet kanadından açıklamalar gelecek. Biz bunları neredeyse gün gün takip edeceğiz. Bunları gün gün sizlere aktaracağız. Medyanın bu kolunu en iyi şekilde kullanmaya çalışıp sizlerin seslerini duyurmaya gayret edeceğiz. Ee, ve bu on bin lira meselesine şu an görüldüğü üzere bir anlamda yüklenilmiş vaziyette ve buradan da ciddi bir e, beklenti oluşabilir. E, çünkü e, şu anda espri konusu oldu, yani dalga konusu oldu sosyal medyada. E, yüzde kırk dokuza çıkarıldı ama ben hala on bin lira alıyorum diye bununla ilgili iktidardan bir adım gelebilir. Bunu takip edeceğiz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çıkmadan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. E, bizlere destek olmak adına Süper Chat, Süper Sticker'dan veya katıl butonuyla kanalımıza abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.